Bugün 29 Ekim ve biz de Akün TV ekibi olarak Cumhuriyet Meydanı'ndayız.
Için. Şu tabii burada olmanız.
Merhaba sevgili seyircilerimiz. Akün TV Haber Bülteni ile karşınızdayız. Ben Melek Kokal. Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin düzenlediği Kariyer Sohbetleri adlı seminer, yapımcı ve yönetmen Hasan Yıldız'ın katılımıyla İletişim Fakültesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Gez Göz Arpa, Kriptex gibi çeşitli programların sunuculuğunu ve yapımcılığını üstlenen Yıldız, fakülte öğrencilerine mesleki kariyerlerine yönelik deneyimlerini aktardı.
Yapımcı ve yönetmen Hasan Yıldız, Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencileriyle eğlenceli bir söyleşi gerçekleştirdi.
Öncelikle kendimizi sorgulamamız lazım. Nasıl sorgulamamız lazım? Şunu söyleyeyim. Mezun olabilirsiniz. Herkes mezun olacak. Kimse kalmıyor. Ben bile Kariyer.net'e ilan veriyorum. İnanın 4000-5000 kişi başvuruyor. İşe başlıyoruz. Her şeyi biliyorum ama hiçbir şey bilmiyorum. Sadece 4 yılınızı eğitimlerinizin dışında bence kendi alanınızla ilgili Türkiye'de ve dünyada başarılı olmuş insanlar nasıl başarılı olmuşlar? Hangi kademelerden geçmişler? Ben neler yapabilirim? İnanın
Kariyerinde edindiği deneyim ve bilgileri aktaran Yıldız, söyleşi sonrası sorularımızı yanıtladı.
hiç kimse sizi tutamaz arkadaşlar.
Peki bizim fakültemizde bu nasıl oldu? Öğrencilerin tepkisini nasıl gördünüz?
Akdeniz Üniversitesi her zaman muhteşem. Bir önceki yılda ben Kriptex diye bir yarışma programı için gelmiştim Akdeniz Üniversitesi'ne. İletişim Fakültesi gerçekten Akdeniz Üniversitesi'nde yansıyor zaten. Ben çok mutlu ve güzel bir şekilde ayrılıyorum. Gençler mükemmel.
Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi dahilindeki atölyelerden biri olan Akdeniz İletişim Film Atölyesi, fakültemiz öğrencileri tarafından hazırlanan ve ödül almış olan filmlerin gösterimini fakülte konferans salonunda öğrencilerin ve öğretim üyelerinin katılımıyla gerçekleştirdi.
Değerli izleyiciler, Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde sinema heyecanı yaşanıyor. Ödüllü filmler yönetmenleriyle birlikte Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi konferans salonunda katılımcılarla buluşuyor.
Sayın Dekanımız, değerli hocalarımız ve sevgili arkadaşlar. Fakültemizin birbirinden değerli ödüllü filmlerinin gösterimine hepiniz hoş geldiniz. Burada toplanmamızın amacı sizlere 7. sanatın ne olduğu ve bununla neler gerçekleştirebileceğinizi, bu 4 yıllık öğrencilik sürecinizde sadece teorik eğitimle değil, teoriyle birlikte pratik eğitimle de kendinize bir şeyler katabileceğinizi ve başarılar sağlayabileceğinizi göstermek için toplanmış bulunuyoruz. Tabii bir de ödül alan arkadaşlarımızı onore etmek için toplanmış bulunuyoruz.
Imagine there's no heaven. It's easy.
Öğrencilerin projeleri belgesel, kısa film ve kurmaca film dallarında çeşitli yarışmalardan toplamda 19 ödül aldı.
Önceki yeni yıl kutlu olsun diyorum size. Afro Türk arkadaşlarımız ilk görmüştüm. Ben TRT İzmir'de staj yapmıştım. Oradaki arkadaşımız var. TRT'de çalışıyor orada. Tanıştık Ömer Bey ile. Ondan sonra bahsetti, ben böyle bir ailemiz var. Koyumuz vardı orada. Dolayısıyla ilk geldim ben arkadaşlarımı soruyor. Nerelisin? Ben diyor Şurumluyum. Nasıl Şurumluyum diyor. Hadi şaşırıyorlar yani gerçekten. Ama yani İzmir'de koyumuz var artık. Ben orada evden geldim. Arkadaş, onda Afro-Türk arkadaşlarımız orada yaklaşık 200 yıl önce gelmişler burada. Hiç kimse tanımıyor. Dolayısıyla köyde yaşıyorlar. Eğitim seviyesi çok düşük. Renkten dolayı köyden hiç çekmiyor. Zaten bizim normalde yol giderken arkadaşlar görüyor, bak bak Arap Arap diyorlar. Ve
Yanımda sevgili dekanımız Bilal Arık hocamız konuğumuz. Hocam, etkinliği değerlendirelim. Film gösterimi gerçekleştirdi. Ne düşünüyorsunuz?
Bugün yanılmıyorsam 13 tane film seyrettik. Seyredeceğiz daha. Yaklaşık olarak yarısındayız. Bu filmler 2015 yılında işte farklı kategorilerde, ulusal, uluslararası yarışmalarda ödül kazanan filmler. Biz hem bu filmleri okulumuzla buluşturmak, okulumuzun diğer öğrencilerinin de seyretmesini sağlamak, hem de öğrenci kardeşlerimizi, hocalarımızı yeniden tebrik etmek için böyle güzel bir organizasyonu planladık. Hakikaten de uzun bir sinema serüveni, bir hayli yorulduk. İşte yaklaşık 3 saattir seyrediyoruz. Daha herhalde bir 2 saatlik falan da bir takım işler devam edecek. Filmleri seyretmeye devam edeceğiz. İşte mezun öğrencilerimiz İbrahim gibi, Muhammed gibi, onlar da bugün yanımızda. Hep beraber yapılan bu güzel işleri seyrediyoruz. Öğrencilerimizi, onlara katkı sağlayan hocalarımızı alkışlıyoruz. Ne mutlu bize. Güzel bir gün.
Sera Teknik ve Teknolojilerindeki Gelişmeler Semineri, Profesör Doktor Ahmet Kürklü'nün katılımıyla Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde gerçekleştirildi.
Şu an Akün TV ekibi olarak Ziraat Fakültesindeyiz. Fakültedeki öğrencilerin merakını uyandıracak Sera Teknik ve Teknolojilerindeki son gelişmeler semineri için buradayız. Seminer Profesör Doktor Tevfik Aksoy konferans salonunda gerçekleşecek ve seminerin konuşmacısı Profesör Doktor Sayın Ahmet Kürklü olacak.
Son birkaç yılda sera teknolojilerindeki gelişmeler neler? Meslektaşlarımızın hangi yönlere bakmaları lazım? Yarın piyasaya çıktıklarında neyle karşılaşacaklar? Gelecekte neyle karşılaşacaklar? Onunla ilgili bir vizyon vermeyi hedefliyoruz arkadaşlar. Yani serada zararlı böcek yerine ses titreşimlerinin kullanıldığı uygulamaları görüyoruz. Bu uygulamalar önümüzdeki yıllarda daha da yaygınlaşacak. Belli dalga boylarında belli titreşimler vererek pestisitlerin, böceklerin sera içerisine girmesine veya sera içerisinde dağılmasına, girdiyse bile engel olunabiliyor.
Seracılıkta zararlı böceklerin engellenmesi için geliştirilen teknolojik sistemleri katılımcılarla paylaşan Kürklü, söyleşi sonrası mikrofonlarımıza konuştu.
Aşağı yukarı 8 sene önce fakülteden ayrılmıştım. Geçen sene tekrar başladım. Özel sektörde uzun yıllar çalışmamız oldu. Şu anda bölümümüzdeki bu sera teknolojileri ve seracılıkla ilgili faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Ben Tarım Makineleri ve Teknolojileri Mühendisliği bölümü son sınıf öğrencisiyim. Özellikle burada son 10 yılki sera ve konstrüksiyonla ilgili gelişmelerden bahsetti hocam. Bu alanda özellikle hangi ülkelerin öne çıktığı ile ilgili detay bilgiler verdi. Yani bu alanda yapacağımız araştırmalarda hangi ülkeleri örnek almalıyız, hangi teknolojileri kullanacağımızla ilgili detay bir şeyler öğrendik. Çok faydalı geçtiğine inanıyorum.
Antalya Sinema Derneği, Antalya Büyükşehir Belediyesi İşbirliği ve Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi desteğiyle 3 gün boyunca Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi Konferans Salonu'nda seminer gerçekleştirdi. 20 Ekim günü başlayan etkinlik, 21 ve 22 Ekim tarihleri arasındaki workshop ve atölye çalışmalarıyla son buldu.
Antalya Büyükşehir Belediyesi ve İletişim Fakültesi'nin destekleriyle düzenlenen Dijital Sinema Kameraları Semineri Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi.
Çarpan. Neden bunu görüyorsunuz? Çünkü Pocket'ın boyutu hani neredeyse 3 katı daha küçük. Şöyle bir şeyimiz var. Neredeyse 3'e yakın bir çarpanımız var. Yani 25 mm takıyorsam 75 mm gibi görüyorum kameramda. Döndüm. Herhangi bir sinema kamerasıyla bu sefer full frame bir fotoğraf makinesiyle kıyaslıyorum. Bu Alexa olabilir. Şu anda baktığımız şu an C100 resmi var ama Alexa olabilir. Sony olabilir, Sony F65 olabilir. Bunların hepsinin sensör boyutları Super 35 mm ve hepsinin full frame'e göre, büyük fotoğraf makinesi sensörüne göre 1,5 çarpanı var.
Sinema sektöründe kullanılan kameraların tanıtıldığı seminer 3 gün sürdü.
Birçok radyoda gerek yazdığı şiirlere, gerekse yazılmış şiirlere sesiyle can veren radyocu Melon Şapka, 91.3 Üniversite FM'in konuğuydu.
Merhabalar sevgili Üniversite FM dinleyenleri, mikrofon başında ben Tuğba Beyaz.
Ben Burak Korkmaz.
Evet, canlı yayındayız. Bugün bizim için yine özel bir gün Üniversite FM ailesi olarak. Neden özel bir gün Burak'cığım?
Çünkü bugün 23 yıllık deneyimiyle karşımızda Melon Şapka var.
Radyo programı yaparken eğer senin sokak maceran yoksa, sen sokakta herhangi birine, çöp karıştıran yaşlı başlı adama günaydın demiyorsan, yol işçisine kolay gelsin demiyorsan, zaten senin radyoda söyleyeceğin hiçbir şey yok demektir.
Merhaba Akün TV izleyenleri. Şu an yanımda 91.3 Üniversite FM'in bugünkü özel konuğu Melon Şapka var. Üniversitemize ikinci defa geliyorsunuz. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Peki ülkemizdeki radyoculuk olması gereken yerde mi sizce?
Valla şimdi olması gereken yer 90'lı yıllarda çok güzel bir yerdeydi. Tabii ki ibreli radyolarla böyle aralarında işte duyulurduk, bulunurduk, sevilirdik, saygı duyulurduk falan. Tabii şimdi teknolojiyle beraber hala o 90'lı yılların ruhu. Bugün Ahmet benim ama dünkü Ahmet değil. Bugün Anka benim ama yemle beslenen kuşcağız değil. Enel hak kadehiyle bir yudum içen sızdı tanrılık şarabından. Şişelerle, küplerle.
Bu haftaki yayınımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bugün 29 Ekim ve biz de Akün TV ekibi olarak Cumhuriyet Meydanı'ndayız.
Benim için. Şu tabii burada olmanız.